Liradan dönecek. Döndü. Kente dedik üç yüz liradan dönecek. Döndü. Efendime söyleyeyim Türk Hava Yolları'na on beşe gidecek dedik. Gitti. Ee, Koç Holding'e yirmilere gidecek dedik. O da gitti. Ee, Casa'ya elli beşten dönecek dedik. O da döndü. Yani hangi birini sayayım ki? Hepsi nokta atışı. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Pınar e, su süt süte mi bakacaktık biz? Bir saniye. Pınar sütmüş ya. Bir saniye. P N süt. Buradasınız değil mi? Bakıyorum ama. Bakıyorum. Buradasınız değil mi? İnşallah. Ha, burada tamam. Hakan hoş geldin Hakan. Neredesin Hakan? Tamam, Pınar Süt burada e, aşağıda desteği vardı. Desteğini almış. Hemen burada direncinde yapmış. Yani desteğiyle direnci bir olmuş arkadaşlar. Ama alt bantta şu anda bu hisse. Burada güzel direnci var. Burayı kırması lazım Hakan. Bak Pınar Süt'ün burada direnci var. Burayı kırması lazım. Zorlamış kıramamış. Zorlamış kıramamış. Belki bir daha zorlayabilir mi? Yani zorlayabilir ama aşağıda dibi görmüş mü ona bir bakalım. Dibi görmemiş olabilir. Ben biraz oradan endişe ediyorum. Yani burada tepki alımı yapıp tekrar daha aşağılara gelebilir endişesi, endişesi var bende. Çünkü çünkü niye biliyor musunuz? Bu hissenin trendi değişmiş arkadaşlar. Bakın alt banda girmiş bu hisse. Görüyor musunuz? Trendin dışına çıkmış. Trendin dışına yani out'a çıkmış. Out'a. Out'a çıkmak ne demek arkadaşlar? Yeni bir trend oluşumu demek. Demek ki bu hissede bir seviye var. Oraya getirilmek isteniyor bu hisse. Acaba hangi seviye o? Onu bulalım mı? Birlikte bulalım mı? Ne dersiniz? Yani bir bakalım. yirmi üç diyor şu anda. yirmi üç diyor. Bir saniye, biz bu hisseye ne demişiz? Aşağıda nereyi söylemişiz? Ya işte nasıl geliyor hisseler? Görüyorsunuz değil mi? Ne kötü seviyelere geliyor. Siz şaka yaptığımı zannediyorsunuz ama bakın yirmi lira demişiz. Görüyor musunuz? yirmi dört ve yirmi. Şu anda kaç? yirmi dördü direnç yapmış. yirmi, yirmi bandında, yani yirmi liraya kadar e, gelir demişiz. yirmiye gelmiş mi? Gelmemiş. yirmi ikiden dönmüş. yirmi ikiden dönmüş bu. yirmi ikiden döndüyse yirmiyi dibi görmemiş bu hisse. Söylemişiz o zamanlar. Artık ne zaman söyledik hatırlamıyorum. Söylemişiz, yirmi lirası var bu hissenin. Bak aşağıda dipte. Ee, şimdi bakacağız, güncelleyeceğiz. yirmi lira yerinde duruyor mu, durmuyor mu? Bence duruyor ama yine de bakalım. Trendin içinde çünkü orası. Duruyordur orası. Ee, şimdi arkadaşlar bakın bu hisse. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Görüyor musunuz? Aslında bu böyle biraz daha yukarıyı zorlayabilirmiş ama şuradaki direncine takılmış. Bakın şuradaki. Yakınlaştırayım görün. Yani şuradaki dirençleri e, göz önünde bulundurmamış da şuradaki desteğe takılmış yani. Desteği direnç yapmış dolayısıyla. Yani buradan şu anlam çıkıyor. Bence aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Burayı kıramadığı sürece aşağının önlemi alınsa fena olmaz gibi geldi. Çünkü şuradaki direnci bile zorlayamamış yani. Yani burada bir şeylik var yani. Hissede demek ki çok şey yok. Böyle bir enerji mi yok? Zorlamış aslında orayı da. Şunu yapamamış. Ama hemen buraya takılmış, görüyor musunuz?
Evet, şimdi şunu bir çizelim. Tamam, burada direncini bulduk. Şimdi bu hangi bantta onu bulacağız arkadaşlar. Bu şu bantta bakın. Şu bantta. Görüyorsunuz değil mi? Bu bantta kaç para burası? yirmi. yirmi iki ve arkadaşlar yirmiye kadar dayanıyor burası. Yani baskı, manipüle vesaire yirmiye kadar gelebilir. Biz bunun teyidini yapmıştık zaten. Yapmıştık. yirminin altı olur mu? Ben ona şey yapıyorum şimdi. Endeks biraz geri çekildi falan, sıkıntı çıkardı ya. Yok. yirmi lira görünüyor. Biraz belki altına sarkabilir. Ee, şimdi arkadaşlar bakın başka bir trendten çizeceğim ben bunu. Çizeceğim. Böyle bir trendi var bunun aynı zamanda. Yani bunun hala aşağıda gelebileceği, kayabileceği seviyeleri olabilir diyor. Bence yirmi ve bir miktarda altına manipüle vesaire gibi durumlar olursa e, alınması gereken e, yerlerinin olduğunu görüntülüyorum. Aynı zamanda şurada çok güzel bir şeyi var. Dibi var, dibi çok güzel burası. Buraya gelinirse burası alım fırsatı. Onu da yazalım mı diyeceğim ama on yedi diyor, on yedi. Bence yazalım onu da, gelirse haberim olsun. Gelirse haberim olsun. Bakın trendi yirmi arkadaşlar, az daha önce bunun herhalde dibine yirmi demiştik. Ama şu anda bu hissenin yirmisi şu anda bu hissenin trendinin desteği olduğunu söylüyor. Yani e, dip dediğimiz seviye şu anda destek olmuş. Yani her, halihazırda her zaman görebileceği bir seviye olmuş. Dolayısıyla yirminin önlemi kesinlikle alınması lazım. on yediye de teminat ayrılması lazım. on yedi, on yedi buçuk. Benim e, on yedi diyesim var çünkü burada çok fazla kayması var. Evet. on yedide teminatı var arkadaşlar. Belki on yedinin altına gelmeyecektir. Ben sonrayı önce söylüyorum ama yirmi liraya önlem almak lazım. on yediye de bir teminat lazım. Ne olur ne olmaz. Sonra değil önce gelir belki. Ama yirmi liradan tekrar tepki alımı beklenebilir. Yukarıda arkadaşlar hemen yirmi dörtlere e, şey yapmış. Direnç yapmış. yirmi dört mi orası, bir saniye. Speküle hareketi de var. Belki biraz fazla olabilir. Yani yirmi dört yirmi beş arasında bir direnç yapmış. Burada zaten fazladan görmeleri var. Yani en fazla yirmi beş. Yani yirmi beş yazayım da ben yirmi beşin üstüne atması lazım. Bakın zaten yirmi dört yirmi beş aşağıya yazmışım. Görüyorsunuz değil mi? Görünüyor mu? Görünüyor mu? yirmi dört yirmi beş aşağıya yazmışım. Ama bunu şimdi siliyorum. Yukarıya yazdım. yirmi beş olarak. yirmi dört yirmi beş. Ama ben yirmi beş yazayım. yirmi beşin üstüne kırıp kapanış yapması lazım arkadaşlar. Eğer yirmi beşin üstünde hani ne yapar hocam burada en fazla kaçı zorlar derseniz, vallahi benim burada gördüğüm bir seviye var. Şimdilik bu seviyeleri zorlayabilir. Yani yirmi beş olmaz, belki biraz üstü olur.
Yani yirmi beşin üstü olur. Şuradaki speküle hareket olabilir. Ee, yani bu hareketleri yapabilir arkadaşlar. Ben şimdi totalde bandını söyleyeceğim. yirmi sekiz, şey yirmi altı, belki bir anda giderse yirmi yedi. Yani oraları zorlayabilir gibi görünüyor. Bir de şuradan trend çizeyim. Burada speküle hareketi çok fazla da. Yani burası olur, şurası ve şuradaki yaptığı hareket bakın. Totalini söyleyeyim ben size. Yani maksimum ne olabilir? Onu söyleyeyim. Maksimum arkadaşlar bence yirmi sekiz falan olabilir gibi geldi bana. Şuradan şöyle çıktığını düşünelim. Yani hani speküle hareketlerle yirmi sekiz falan diyebiliriz. Belki şunu yapar. <clears throat> Şurada e, şeyi var ya, e, fazladan bir çıkıntısı. Şurada da bir trendi var aslında. Belki burada en fazla yirmi sekizler görünüyor arkadaşlar. Var zaten yirmi sekizi yazmışız. Şimdilik bakın şimdilik. Şimdilik yirmi sekiz ile e, yirmi bandında bu hisse. otuz iki kırk yazmışız ama sonraki iş görmüş zaten oraları, aşağı geri dönmüş. Evet, bunları kaldıralım şimdilik. Şimdilik kaldıralım da sonra ekleriz, olur mu? yirmi sekizin üstüne kırıp kapanış yaparsa haber verirsiniz. Şimdilik yirmi sekiz ile yirmi bandında on yediye de teminat diyorum, geçiyorum. on yedi sonra da gelebilir. Önce gelmez. on yedi teminat. Şimdiden bulundurun. Arkadaşlar bakın, ben teknik analiz yapıyorum. Teknik analizde önceyi size söylüyorum değil mi? Teknik analizi niye yapıyoruz? Geleceği görmek için. Şimdi bazen yirmi ve on yedi seviyeleri var. Bazen yirmiye gelip takılıyor. Mesela biz bir önceki çalışmada demişiz ki yirmi dört yirmi demişiz. yirmiyi görmemiş. yirmi dörtten şey yirmi ikiden dönmüş mesela. yirmiyi görmemiş, sonra görür. Bazen bir anda da görebiliyor. Endeks de kötü oluyor. Bir anda da görebiliyor. Biz sonra için on yediyi verdik ama siz şimdiden on yediye teminat ayırırsanız, yani sonranın e, problemini şimdiden önleminizi alırsanız sıkıntı yaşamazsınız. En azından dersiniz ki on yediye geldi zaman benim param var. Ben ortalama çekerim. Önceden yani teminat, işte o yüzden aktarıyorum. Teminat dediğim bu arkadaşlar. Teminat ne? Güvence. Güvence gelirse, hemen gelirse, sonra gelirsesi yok. Gelirse param olsun diyerekten geçiyorum bu hisseyi de. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Hocam ekran altta kalıyor, gözükmüyor demiş. Ne gözükmüyor? Bu mu? Şey mi görünmüyor? Bir dakika. Tamam mı? Oldu mu? Ekran gözükmüyor demiş. E, görünüyor işte. Tamam. Ee, peki. Sıradaki hisseden devam edelim. Hemen. Hemen hemen hemen. Saatlerimiz